Tarikat yurtlarının bu hale gelmesinin sorumlusu A K P'dir. Yılmaz Özdil, A K P'nin geçtiğimiz yıllarda çıkardığı kanunla, tarikat kurslarının kapatılmasının ve sorumluların cezalandırılmasının fiilen engellediğini kaydetti. Gazeteci Erk Acarer'in YouTube kanalında yayınlanan Belgeli Yorum programına konuk olan gazete yazarı Yılmaz Özdil, cinayetler ve intiharlarla gündeme gelen tarikat yurtlarının önünün A K P iktidarı döneminde açıldığını kaydetti. Özdil, konuşmasını şöyle sürdürdü. A K P bir kanun çıkardı, tarikat kursu açanlara ceza indirimi getirdi. Dedi ki, üç aydan, bir yıla kadar hapis verilir, cezası paraya çevrilir. Kapatma cezasını kaldırdı, parayı öde, devam et dedi. Üstelik tarikat yuvalarında hocalık yapanları kanun kapsamından çıkardı. Dedi ki sadece kursu açanlar mahkemeye verilecek, hocalık yapıyorsan yırtacaksın, para cezası bile verilmeyecek. O dönem Cumhurbaşkanımız Ahmet Necdet Sezer'di. Bu tarikat sever kanunu veto etti. Meclise gönderilen kanun aynen iade edildi. C H P yasanın iptali için iki bin beşte Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Başvuruyu yapan da Kemal Kılıçdaroğlu'ydu. Anayasa Mahkemesi dört yıl kulağının üstüne yattı. Sezer'in görev süresi bitti, Cumhurbaşkanı değişti, Anayasa Mahkemesi iptal istemini reddetti. Tarikat kursları salgın hızıyla yayıldı ve yurtlara dönüştü. iki bin on üçte A K P bir hamle daha yaptı. Bir kanun daha çıkardı. Tarikat kursu açmayı T C K'dan komple sildi. Bu yüzden Konya'da izinsiz, denetimsiz, ruhsatsız, tarikat yurdunda tüp patlıyor, çocuklar ölüyor, tarikat yurdunda üniversite öğrencisi çocuğun kafasını kesiyorlar, tarikat yurdunda intihar ediyorlar, hemen yayın yasağı getiriliyor. Bunları konuşmayalım diye. Bunun bu hale gelmesinin sebebi siz sizin kardeşim. Muhalefet, Peker konusunda A K P ile koalisyon kurmuş. Organize suç örgütü liderliğinden hüküm giymiş Sedat Peker'in iddiaları hakkında da değerlendirmelerde bulunan Yılmaz Özdil, maskeli baloyu ifşa etti yorumunda bulundu. Özdil şunları kaydetti. Avukatının bana verdiği bilgilere göre, mahkemede dile getirecekleri bir takım sorular var, ben onlara bakıyorum, normalde bu soruların mecliste milletvekilleri tarafından dile getirilmesi lazım. Ama görüyoruz ki, muhalefet konuşmama konusunda A K P ile koalisyon kurmuş. Benim gazeteci olarak en çok ilgimi çeken taraf aslında bu. Muhalif bildiğimiz medyamız A K P'nin problem yaratmayacak isimleri üzerinde tepinirken, Süleyman Soylu hakkında neden cümle kuramıyor? Haber bile olmuyor. Niye olmuyor? Soylu, sanki Ekrem İmamoğlu'nun rakibiymiş gibi ona yönelik faaliyette bulunuyor. Bu konuda bile Soylu aleyhine cümle bile kuramıyorlar.